Evet, on üç Cumhurbaşkanı seçimi tamamlanmak üzere. Ee, sandıkların yüzde doksan kusuru açıldı. Çınar'dayız. Deniz sokakları. Herkes çok heyecanlı. Herkes çok coşkulu. Ee, Çınar hemen hemen trafiğe kapandı. Vatandaşlara soralım bakalım ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar.
Sonuç belli. Her şey ortada. Reis, Cumhurbaşkanı devam. Durmak yok, yola devam.
Çalışmaya devam diyoruz.
Kesinlikle. Ülkenin bekası için devam.
Nasıl buldun sonuçları? Beklediğin gibi mi?
E, tabii her iki tarafta da e, sonuçlarda yükseliş var. Tabii son kararı yine millet verdi. Durmak yok, yola devam.
Yaşasın Tayyip Erdoğan.
Beklediğin gibi mi oldu sonuçlar?
Efendim? Evet, bekliyorduk.
Sonuçlar beklediğin gibi.
Bekliyorduk bu sonucu. Reisimize yola devam. Durmak yok, yola devam.
Siz ne diyorsunuz?
Aynı aynı şekilde reisimizle yola devam. Çok şükür elhamdülillah. Sonuç beklediğimiz gibi oldu. Vat, va, coşku var, evet artıyor.
Coşku, coşku bayağı artıyor.
Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Ee, Allah daim etsin.
Vatanımız milletimiz için hayırlı olsun. Hayırlı olacağına inanıyorum. İstikrar e, gel, e, iyidir. E, çünkü geçen e, birinci turda meclis çoğunluğunu aldı. Bu e, turda da e, tekrar başkanlığı aldı. E, vatanımız milletimize hayırlı olsun. Ülkemiz için en iyisi olsun.
Ne düşünüyorsun?
Millete, vatana hayırlı uğurlu olsun. Herkes kazanmıştır. Reis dosta güven veriyor. Düşmana korku. Allah'a hamdolsun. Türkiye kazanmıştır. Kaybeden yok.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Yani bekliyorduk zaten. Bekliyorduk ama mesele esas parti meselesi değil. Çok üstünde. Bizim bu kadar yani.
Coşku, coşku bayağı artıyor.
Söyleyebileceklerim bu kadar. Artacak çünkü beklediğimiz bir şeydi. Geç kaldık. on beş gün önce bunu yaşayacaktık ama geç kaldık maalesef. İnşallah doya doya bugün bunu kutlayacağız artık.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sonuçlar gayet iyi. İnşallah Türkiye yüzyılı yakın bir gelecekte gerçekleşecek. O bakımdan başta seçilen Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı'na sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Verilen emekler boşa gitmedi. O bakımdan ülkemiz için, milletimiz için, denizimiz için, vatanımız için hayırlı uğurlu olsun sonuçlar. Ümit ediyoruz bundan sonra daha güzel işler başarmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, şöyle yavaş yavaş Çınar dolmaya başladı. Evet, seçim bitti. Ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz, gururluyuz. Türkiye için hayırlı uğurlu olsun. Gurur verici bir şey. Türk milleti kazandı. Yaşasın Tayyip Erdoğan.
Çocuklar uyumuş. Çocuklar uyumuş.
Uyu, onlar Tayyip'in sesiyle uyuyorlar.
Tayyip dedemiz kazandı diyorlar bugün. Tayyip dedemiz kazandı, Türkiye kazandı. Vatandaşlar, herkes kazandı.
Beklediğin gibi mi oldu seçimler?
Evet.
elli üç bekliyordum ben. elli üç oldu.
Teşekkürler, sağ olun. Seçim hakkında ne söylemek istersin?
Bakın e, bu ikinci tur zaten bir sürprizdi yani. Arada üç milyon oy farkı vardı. Yani üç tane Denizli farkı vardı. E, ikinci tura kalması Türkiye için zarardı. Zararın neresinden dönersek dönelim kârdır. Şunu unutmayın. Ülkücü Türk milleti ayakta olduğu sürece sol taraf asla ve asla kazanamaz.
Ve çok güzel maşallah.
Coşku nasıl?
Herkese çok teşekkür ederim. Oy verenlerden de vermeyenlerden de Allah razı olsun. Türkiye çok güçlü günlere geliyor. Çok iyi güzel günler bizim oluyor. Allah'ın izniyle daha mutlu, daha refah bir Türkiye göreceğiz. Artık tüm ayaklarımızın prangalarını söktük. Bize ne Amerika ne başkası baskı yapamadı. Biz şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek başına hür bir devlettir.
Evet, yanımızda Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız var, Mehmet Ali Yılmaz. Ee, ne düşünüyorsun abi?
Bugün teröre terör diyemeyenler kaybetmiştir. Aziz ve asil milletimiz kazanmıştır. Şehitlerimizin ruhu şad olmuştur. Cumhur İttifakı bilge liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yeni Türk ve Türkiye yüzyılını başlatmıştır. Milletimizden Allah razı olsun. Demokrasi kazanmıştır. Vesayet odakları, işbirlikçiler, statükocular, her seferinde sandık güvenliğinden bahsedenler bir daha dönmemek üzere tarihin derinliklerinde yerini almıştır.
on beş gün gecikti herhalde biraz. İki hafta.
Burada demokratik teamüller içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Burada demokrasi işlemiştir. Milletimiz kararını, kanaatini sandığa yansıtmıştır. Teröre, krize, kaosa değil, güvene, huzura, istikrara oy vermiştir. Türkiye'nin geleceğine oy vermiştir. Gururumuz, onurumuz budur. Türkiye'nin tamamı kazanmıştır. İşbirlikçiler, hainler, ihanet şebekeleri kaybetmiştir. Bunu açıkça söylüyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Nurcan'ım eski milletvekilimiz, AK Parti'den bir dönem milletvekili yaptı.
Genel Merkez M K Y K'dayım şu anda.
Aynen devam ediyor şu an görevde. Ne düşünüyorsunuz? on beş gün biraz gecikmeli oldu herhalde.
Evet, e, milletin, bütün milletimize, bize oy veren vermeyen herkese teşekkür ediyoruz. Çok şükür elhamdülillah biz e, Bugünkü duyguları anlatmak biraz zor. Ee, hakikaten e, bütün milletin teveccühüne teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımız sağ olsun bu ülkeye çok güzel hizmetler etti. Ee, ve karşı tarafı gördük ki ne kadar siyaset yaparken çirkinleşebildiğini, ne kadar farklı gruplarla bir araya gelebildiklerini, nasıl farklı pazarlıklar yapılabildiğini. Bütün bunlardan açıkçası bu Türk halkı yine doğru olanın, iyi olanın ve doğru olanın, doğru adamın yanında yer aldı. O yüzden herkesten Allah razı olsun. Bugün haklı bir kutlama, haklı bir gurur, çok şükür. Ee, koşturduk, çalıştık hep beraber. İnşallah bundan sonraki süreçte hizmetler devam edecek. Türkiye yeni yüzyıla, Türkiye yüzyılına devam edecek. En önemlisi buydu, hedefimiz buydu. Kimse kaybetmeyecek, herkes kazanacak inşallah.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, seçim bitti, ne düşünüyorsun? Çınar'dasın.
Evet, Çınar'dayım ve çok mutluyum. Ee, gerçekten ki biliyordum zaten. Recep Tayyip Erdoğan alacağını sonuna kadar biliyordum. Ve o, o öyle oldu. Gerçekten e, aynen Türkiye kararını verdi ve Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Bu sevda burada bitmez dedik, bitmedi. Doğru adamla yola devam.
Seçim tek cümle kuracağım. Ülkücü Türk milliyetçilerinin zaferiyle e, sonuçlanmıştır. Bundan sonra bu ülke hiçbir zaman e, terör örgütlerinin, terör örgütlerinin meclisteki siyasi uzantılarının e, tek elinde olmadığını bu halk, bu millet göstermiştir. Var olsun Türk milleti, ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Evet, e, Çınar'da konvoy yapılmaya başlandı. Her geçen dakika kalabalık giderek artmaya devam ediyor. Coşkulu kalabalık herkesi etkilemiş durumda. Platformda siyasileri bekliyor vatandaşlar. Gördüğünüz gibi araçlar kornalarla vatandaşların coşkusuna eşlik ediyor. Şöyle Muhammed.
Yaparsa reis yapar. Gerisi yalan. Reis.
Evet, araçların üzerinden vatandaşlar geçiyorlar. Recep Tayyip Erdoğan sloganlar arasında vatandaşlar coşkusunu her geçen dakika artırmaya devam ediyor. Çınar her ne kadar araç trafiğine açık olsa da araçlar ilerlemekte muazzam sıkıntı yaşıyor. Meşaleler yakılmış vaziyette. Herkes AK Parti bayrağı, Türk bayrağını, çoğunlukla da Milliyetçi Hareket Partisi bayrakları da var. Ee, bakalım gece yarısına kadar biz buradayız. Coşkuyu sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Bu zaten bir gerçekti. Bu bir gerçekti. Bazı kişiler, bazı şeyler yirmi yıldan beri bunu hala anlayamadılar. Hala anlayamadılar. Türk milletinin idaresini anlayamadılar. Türk milleti öyle affedersin kör kuyuya kendini açacak kadar salak bir millet değil.
Burada tekrar iki bin yirmi üçte tekrar gene gösterdi.
Abi ben bir Diyarbakırlı olarak, bir Kürt yani genci olarak bugün milli irade kazandı. Bugün devletimiz kazandı, milletimiz kazandı. Yani seksen beş milyonun zaferidir. Valla devletimize, milletimize zeval vermesin. Yani diyeceklerimiz bu kadar abi.
Evet sevgili M K Yapım izleyicileri, Çınar'daydık. Bu coşkuyu sizlere aktarmaya çalıştık. Ee, her geçen dakika kalabalık artıyor. Saatlerimiz yirmi bire yaklaştı. Ee, Cumhurbaşkanımız da konuşma yapıyor şu anda. Tüm Denizli halkı coşkuyla onu dinliyor. Seçimler hayırlı uğurlu olsun inşallah. Vatanımız, milletimiz, insanlarımız kazansın diyelim. Görüşmek üzere.